Toprak! Ne oluyor burada?
İşimizi yapıyoruz müdürüm.
Sen iyice gemi ağzıya aldın ha.
Yine ne oldu müdürüm?
Ne demek ne oldu? Benden habersiz gidip arama emri çıkarıyorsun.
Müdürüm sonra konuşsak olur mu? Cinayet zanlısının yanında.
Cinayet büronun işini sen mi yapacaksın?
Ben yakaladım, ben bakacağım. Kim bakacak?
Kimi yakaladın oğlum? Kim neyi yakaladın?
Müdürüm!
Bağırma şubenin içinde bana. Bağırma. Geç odama bekle. Konuşacağız. Hadi. Geç.
Semih anahtarı ver.
Amirim.
Hanımefendiyi sorgu odasına al. Ben de zaten geliyorum beş saniyeye. Buyurun müdürüm.
Hiçbir şey anlatma. Oğlum sen neden kendi işinin dışında her şeyin içindesin? Ha?
Müdürüm, siz niye sürekli bana işten kaytarıyormuşum gibi davranıyorsunuz? Ya katil zanlısını indiriyordum aşağıya.
Ne katili oğlum? Kimin zanlısı bu kadın? Benim hiçbir haltan haberim yok ki.
Kuzenimin katili. Yani daha doğrusu katil zanlısı. Kuzenim Halil öldürüldü. Kadın da en büyük şüphelisi şu anda.
Sen o yüzden böyle bir tuhaftın ne oğlum? Kaç zamandır. Başın sağ olsun. Vallahi çok üzüldüm bak.
Müdürüm, kuzenimin kıyafetlerinin üzerinden kadının parmak izi çıktı.
Peki bu kadının parmak izlerine nasıl ulaştın sen?
Sabıkası varmış, Allah büyük. Karşıma çıkardı, önüme düşürdü. Müdürüm, size yalvarıyorum. Bakın bu kadının sorgusuna ben gireyim. Sonra bu Rutkay meselesiyle ilgili istediğiniz kadar azarlarsınız beni ama lütfen bu kadının sorgusuna ben gireyim.
Tamam, ben de seninle geliyorum. Beraber girelim, tamam.
Hanımefendi, lütfen bizi uğraştırmayın ve sorularımıza cevap verin. Halil Karaçam'a ne yaptınız?
Aranızda ne yaşandı? Bu çocuğa ne yaptınız? Yasemin Hanım, sizi son kez uyarıyorum. Eğer sorularımıza cevap vermezseniz sonrası sizin için çok daha zor olacak.
Ben...
Evet siz, Yasemin Hanım. Biliyorum anlatmak istiyorsunuz. Anlatın. Korkmayın. Ne oluyor lan? Dingo'nun ağrı mı oğlum burası? Ne oluyor lan?
Asıl burada ne oluyor? Siz benim müvekkilimi yanında avukatı olmadan sorgulayamazsınız.
Sen kimsin oğlum?
Erkut Bozak, hanımefendinin avukatı.
Müdür?
Oğlum bana niye bakıyorsun? Ben ne yapabilirim? Adam haklı. Avukatsız sorgu alıyorsun kendi başına.
Allah Allah maşallah ya. Ne kadar iyi bir istihbarat ağınız varmış sizin. Daha Yasemin Hanım'ı şimdi misafir ettik ya. Ne ara haber aldınız acaba siz?
Siz onu bunu bırakın da benim müvekkilimi neye istinaden böyle yaka paça sorguya aldınız memur bey?
İşlenen cinayete istinaden.
Cinayet, öyle mi? Siz ne dediğinizin farkında mısınız? Neye dayanarak böyle ciddi bir suçlama yapıyorsunuz?
Elimizdeki delillere dayanarak yapıyoruz. Semih, çık yukarı.
Amirim.
Yasemin Hanım'ın parmak izlerinin olduğu delilleri getir buraya.
Emredersiniz.
Hızlı. Peki. Yasemin Hanım, bakın artık avukatınız da yanınızda. O yüzden artık rahat rahat anlatabilirsiniz. Anlatın ne oldu?
Müvekkilim hiçbir şey anlatmayacak.
Tövbe estağfurullah. Çattık ya. Ne diyorsun oğlum?
Ayıp oluyor memur bey.
Bana bak. Sana burada gösteririm ayıbı. Dışarıya çıkamazsın buradan ha.
Toprak, sakin ol.
Bence de sakin olun memur bey. Şu çok güvendiğiniz delilleri bir görelim bakalım. Ondan sonra konuşalım.
Ee avukat bey. Siz ne zamandan beri Yasemin Hanım'ın avukatısınız? Yasemin Hanım, Bu beyefendi ne zamandan beri sizin avukatınız?
Cevap vermek zorunda değilsin.
Tamam, güzel. Buna da cevap vermeyin. Havadan sudan konuşalım o zaman biraz ha. Ya avukat bey, saatiniz ne kadar güzelmiş ya. Hı? Belli pahalı bir saat. Siz de pahalı bir avukatsınız. Yasemin Hanım, ne kadar şanslısınız. Bakkala borcunuzu ödeyemiyorsunuz ama böyle bir avukatla çalışabiliyorsunuz. Normalde bu tür tipler seninle benimle çalışmazlar ha. Bunlar böyle kimle çalışırlar biliyor musun? Şu an sallıyorum. Mesela Rutkay Sezai Hersekli ile. Yasemin, yeter. Anlat. Sen de rahat et. Ben de rahat edeyim ha. Getir oğlum.
Ee, amirim, deliller yok.
Oğlum deliller yok ne demek? Yukarıda deliller.
Amirim, bulamıyorum delilleri.
Semih bulamıyorum ne oğlum? Baktın mı hiç?
İyice baktım amirim, yoklar.
<laughs> Semih karakoldayız, farkında mısın? Ya ne farkındayım? Karakoldan delil mi aldılar? Karakolda delil yok ne demek?
Amirim bulamıyorum ben.
Oğlum nasıl delil kayboluyor?
Müdürüm yok.
Nasıl yok?
Ortada delil yoksa bizim de burada kalmamız gerektirecek bir durum yok.
Yani normal şartlarda evet.
Gidebiliriz yani.
Normal şartlar altında.
Çünkü Yasemin Hanım'ın burada alıkonulduğu her an bu iş daha da büyük bir rezalete dönüşüyor. Buyurun Yasemin Hanım.
Lütfen tabii, lütfen ya tabii. Gidebilirsiniz. Ben anladım zaten mevzuyu. Semih ya eğer kaybolmadıysa anahtarları versene bana.
Buyurun amirim.
Ver. Peki. Yasemin gözümün içine bak. Sen öyle biri değilsin. Gidip de öyle birini öldüremezsin. Bu işin içinde bir iş var. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Anlat bana. Bak bu herifler yaşatmazlar seni. Kullanıp bir kenara atarlar. Halil'e yaptıkları gibi. Anlat bana, korurum seni ben.
Aa, ama bu kadar da fazla artık.
Sus seni de. Ha, sus lan! Sus!
Toprak, ayıp oluyor ya.
Buyurun.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Amirim alıp götürecek mi?
Sakin ol.
Ellerini kollarını sallaya sallaya gidecekler mi buradan?
Ne yapabiliriz ki?
Aa, ne ala memleket! Ne ala memleket!
Buyurun Yasemin. Fidancığım lütfen oturur musun Allah aşkına şuraya? Bülent'le konuştum. Hallolmuş her şey, geliyorlar.
Yasemin. Yasemin. İyi misin? İyi misin? Ağlama. İyiyim. Ağlama. Çok korktum. Gel oturalım, gel.
Var mı bir yaramazlık Aykut Beyciğim?
Yok efendim, hiç merak edecek bir şey yok.
Zahmet verdik size de.
Estağfurullah, olur mu hiç? Bir sıkıntı olursa haberleşiriz.
Tamamdır, teşekkürler. Evet Yasemin Hanım, arkadaşınıza dua edin vallahi sizi o kurtardı. Siz şimdi ne olup bittiğini de anlamamışsınızdır. Sizi niye içeri aldılar falan filan.
Anlamadım.
Öldürdüğünüz adamın kıyafetlerinde parmak izinizi bırakmışsınız. <laughs> Ama size aşk olsun. Ya niye sabıkalı bir geçmişiniz olduğunu bizden sakladınız? Oradan yapmışlar parmak izi eşleştirmesini. Vallahi bravo bana. Bilmeden tam insanına teklifte bulunmuşum. Hı? Meğerse bu işler sizin içinizde varmış. Ya Bülent'ciğim. Buyurun.
Ne bu?
Ödemeniz. Biraz işleri sonradan batırdınız ama her şey halloldu. Hakkınızdır vallahi, görevinizi başarıyla yerine getirdiniz. Alın alın, çekinmeyin. Bülent'ciğim, Yasemin Hanım'ı evine bırakır mısın?
Korkma. Artık bir şey olmaz. Alamazlar seni. Alamazlar değil mi? Al- almazlar artık.
Alamazlar, merak etmeyin de bu Toprak denen herif ikinizin peşini bırakmayacak bence. Yani ağzınızdan tek kelime bile kaçırmamanız gerektiğini söylememe gerek yok. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Evet. Oh ya. Bunu da atlattık vallahi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür mü edersin?
Benim senin için bu hayatta yapmayacağım şey yok Fidancığım. Sen bunu niye anlamıyorsun hala? Hı? Gel bakayım.
Ha, bak annen de geldi işte.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Heh. Rengin, ne oldu? Ha? Ne oldu koluna?
Düştüm.
Düştün mü? Nerede? Ne zaman düştü? Nerede düştü?
Ya mutfakta düştü ama Ayten Hanım hemen aldı, hastaneye götürdü. Yani kolu biraz incinmiş. Yani fazla bir şey yok. Her yerine baktılar.
Çok acıyor ama.
Açıyor mu bir tanem canım?
Üzülme Yaso'ya. Çocuk bu, düşe kalka büyüyecek, değil mi?
Öyle mi Sinan abi? Sen benim peşimde dolanacağına çocuğa baksaydın bunlar olmazdı ama.
Ey, ey. Ne bağırıyorsun adama be? Senin peşinde dolansın diye ben söyledim ona.
İyi yapmışsın. Bak olana.
Ya Yaso sen e, hani senin için endişelendiğimiz için ben...
Endişelenmeyin abi. Benim için hiçbir şey yapmayın. Herkes kendi işine baksın. Lütfen.
Yasemin.
Ne? Beğenmiyorsan kapı orada mı diyeceksin? Beğenmiyorum ama gidemiyorum da. Oldu mu?
Tamam sen e, dur. Ben gideyim.
Sinan. Hadi, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Gördün mü yaptığını? Eşek kadar adamı üzdün.
Kime çekmişim acaba?
Kusura bakmayın Rutkay Bey, rahatsız ediyorum.
Gel Zehracığım.
Ee, Neriman Hanım sizi görmek istiyor.
Hmm. Hayatım sen yat, ben geliyorum.
Senin annen seni sever miydi Fidan? Ya da sen anneni sever miydin? Peki sence sen beni sevebilir misin? Hı? Bir gün yani. Sevebilir misin beni? Seveceksin ama. Sen de seveceksin. Neriman Hanım da sevecek. Merak edeceksiniz beni. Başıma bir şey geldi mi diye endişeleneceksiniz. Korkacaksınız.
Baba, ben bir peynir almaya kadar gidiyorum.
Hı. Ee, paran, paran var mı?
Var var.
Ya nereden var?
Ya. Ay benim bücürüm uyanmış. Günaydın, günaydın. Oy.
Anne, peynirli omlet yapalım mı?
Ben de tam peynir almaya gidiyordum biliyor musun?
<laughs>
Kalp kalbe karşı derler bücürüm. <laughs> Oh.
Sakın marketten peynir alayım deme. Bak bu sokağın ucunda peynirci var bir tane. Git oradan al. Ezine olsun.
Ezin.
Tamam.
Tamam, tamam her şeyi de bil.
Hadi bakalım.
Ee, o zaman ben çıkıyorum. Dedenin yanından ayrılma, bir yerlere tırmanmak da yok, tamam mı? Heh.
Biz ararız.
Tamam.
Nasıl? Kolun acıyor mu?
Eh. Sen konuşuyor mu?
Eh.
Evet, sabah şerifleriniz hayır olsun Yasemin Hanım. Ben size dedim, bu işin peşini bırakmam dedim. Hadi bakalım.
Televizyon açalım mı?
Yok açmayalım kızım. Bak şimdi, şimdi gelir annen bize kızar.
Ya.
Ya, ya denmez dede. Ha bak geldi işte. Mutlaka bir şey unutmuştur o. Ya cüzdan ya telefon. Yani anahtarı unuttuğu da kesin tabii. Hadi sen bir bak. Aç bakalım, aç bakalım.
Aa, merhaba küçük hanım.
Merhaba.
Annen evde mi?
Rengin, kim geldi kızım?
Bilmem.
Ya ne demek bilmek?
Sen kimsin?
Ben Toprak. Annenin arkadaşıyım.
Toprakmış.
Toprak kim ya?
Ee, annen evde yok mu?
Peynir almaya gitti ama gelir şimdi.
Hey, hey kapıdaki. Ya gel gir bakayım içeri. Gir şu yüzünü göreyim ben.
Ya ne olur hiç kalkmayın, rahatsız olmayın.
Sen, sen kimsin ya?
Ben Toprak, Yasemin'in arkadaşıyım.
Arkadaş. Aa, bizimkinin pek arkadaşı falan yoktur da.
<laughs> Estağfurullah. Zaten geliyormuş herhalde kendisi. Ben dışarıda beklerim.
Yok yok gel gel. Gel burada bekle.
Ay yok, rahatsızlık vermeyeyim lütfen.
Ya gel. Gel işte.
İyi madem. Ay. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Vallahi iyiyiz.
Şöyle bıraktım.
Sen, sen nesi oluyorsun Yasemin'in?
E, dediğim gibi e, arkadaşıyım, ortak bir arkadaşımız tanıştırdı bizi.
Artık <laughs> ya ben arkadaşı falan yoktur benimkinin diyorum. Sen ortak arkadaş falan uyduruyorsun. Bana bak. Ee, senin böyle abuk sabuk bir niyetin varsa... Bak ben Yasemin'in babasıyım ona göre.
Aşk olsun babam. Olur mu öyle şey? Ya ben Yasemin'le işle ilgili bir şey konuşacaktım da o yüzden geldim.
İyi. Ne? Ne konuşacaktın?
İşle ilgili.
Sen, sen ne iş yapıyorsun?
Serbest meslek.
<laughs> Ya bu, bu mesleğin serbesti nasıl oluyor Allah aşkına?
Daha işte böyle daha.
Bana bak, ben insan sarrafıyım. elli senelik esnafım. Ya öyle yalan söyleyenin gözünün bebeğinden tanırım ona göre. Ve benden kaçmaz.
Aa.
Aa, annem geldi.
Heh, bak. Seni bekliyor arkadaşın.
Ee, Yasemin ne yaptın?
İyi Toprak, sen ne yaptın?
İyi ben de işte. Ne yapayım? Geçen konuşmuştuk ya işle ilgili. Onu konuşmaya gelmiştim seninle. Baban sağ olsun misafir etti.
Tabii konuşalım olur ama benim önce peynirli omlet yapmam lazım da.
Çok acıktım.
Tamam Bücür'üm, ben hemen yapıyorum. Ee, sen otur. Ben yapıp gelirim o zaman. Baba sen yer misin, aç mısın?
Yerim tabii.
Tamam.
Hop hop hop. Arkadaşını da davet etsene ya.
Toprak yer misin sen de?
Yok ya Yasemin annemden e, geliyorum. O kahvaltı hazırlamıştı bana.
Aa iyidir inşallah.
İyi iyi selamı var sana.
Aleykümselam.
Tadarım ben de.
Tamam. Ben gidiyorum o zaman yapayım. Siz oturun.
Ee, anlat bakalım. <clears throat>
Şimdi babam <clears throat> serbest piyasa ekonomisi.